Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size kitaplarımın adlarını söyleyeceğim. Mesela bir tane ben koronavirüsünden üç günlük kısıtlama geçerse yarın bitiyor zaten. Tabii benim için iki gün sonra, çünkü benim için bitmiyor. Bazı benim arkadaşlarım için de, yirmi yaş altı arkadaşlarım için de hiç bitmiyor. Ama babam için, e, babam benim sağlıkçı zaten, çıkabiliyor ama e, kitapçılar açık olmadığı için e, koronavirüs kısıtlaması geçtiği zaman şu, şunları alacağız. Hemen okuyayım arkadaşlar. Gorgon köpeği Kaymon, acımasız yaratık Konvol, ateşin öfkesi Şamani, e, korkunun şimşeği Ellik, acımasız boğa Minos. Evet arkadaşlar, bu kitapları siz de alabilirsiniz. Ben öneriyorum size. Yani ben benim önerdiğim bir şey. Ee, zaten hiç merak etmeyin, bunların aç tanıtım videosu da gelecek. Açılım ya da tanıtım. Ben de size yardımcı olmak istiyorum. Zaten e, babam orada geldi gittiğinde Nezi e, o mağazaya hmm, söyleyeceğim zaten. Arayacağım onu. E, eğer nereden aldığımı bilmek istiyorsanız arkadaşlar, Nezih Ritim İstanbul'dan alıyorum. Ritim İstanbul A V M'nin içinde Nezih var Maltepe'de. Oradan alıyorum. Öyle yani. Dediğim gibi bu videonun çok bir amacı yok. Böyle yani özel bir amacı yok. Öylesine yani. Siz ne yapıyorsunuz? Umarım iyi günler geçiriyorsunuzdur. Yani benim günlerim böyle geçiyor. E, arkadaşlar bu arada e, size şey yapacağım. Bir çekiliş yapacağım. iPhone on bir Pro Max. Ama bu videoya altmış, altmış ya da altmış çok olur. otuz like gelirse size e, iPhone on bir ya da arkadaşlar otuz çok az oldu. O zaman hadi yetmiş like gelirse e, bu e, iPhone on bir Pro Max çekilişi yapacağım. Sözüm söz.